Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba, bugün biz slime yapıyoruz.
Slime ediyoruz.
Bir önceki slime videomuzda ikimiz ayrı ayrı yapmıştık.
Evet. Bu sefer
Bugün ikimiz anne kız tek slime yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Kendine güveniyor musun?
çok güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Ama benim yüzümden kötü olacağına güveniyorum sadece.
Senin yüzüne hiç kötü olur mu Allah aşkına?
Şunu düzeltelim.
Benim kızım elleri değiyorsa kızımın her şey çok güzel olur. Hadi bakalım yapalım. Dünyoş sen izle, tamam mı? Büyüyünce yaparsın.
<laughs> Çok geliyor.
<laughs> Evet. Pembe renkli slime'ımız. Bir tane bu geçen videodan yeşil kalmıştı. İnci Sare bunu sevmiyor.
Hmm.
Ama katalım, çok renk değiştirmez bence. Evet.
Hepsini mi?
Katalım, bir şey olmaz.
Hayır, katmayalım.
Değişirse de tıraş köpüğümüz var. Bununla rengini açabiliriz.
Anne. Çok koymuyorum. Az koyalım.
Ama çok koyalım ki büyük bir slime elde edelim. Bu çok rengini etkilemez.
Tamam.
Mor var, pembe var, yeşilimiz var. Borakslarımız var. Bunları zaten kullanacağız yapışsın diye.
Dört tane.
Bunlar böyle sararmış altı ama inşallah bozulmamıştır.
Birer tane.
Şu çalkalayalım iyice bakalım. Evet.
Çalkalaydı adamım. Devrine durumuna göre çalkala.
Çalkala.
Hadi kitabına uyduralım. El aleme karşı zafer topla çalkalaydı adamım.
Hadi adamım. Konser veriyoruz size.
Devrine çalkala.
Şampuanımız var, ojemiz var, kremimiz var.
Ya gözüksün.
Bir tane daha kremimiz var. Bu kadar. Başlayalım mı?
Kar değil o.
Ne? Kar demedim. Kremimiz var, tıraş köpüğümüz var. Buna kar mı dedim ben? Şaşırmışım. Haydi o zaman slime yapmaya başlayalım.
Ay biz buna... Arkadaşlar biz buna bugün kar diyelim çünkü kar gibi gözüküyor.
Evet. <laughs> Ben şimdi açayım, İncikom döksün. Tamam mı aşkım?
Kalanları da annem döksün.
Evet, sen dökmeye başla bakalım.
Ee, döküyorum.
Nasıl olacaklar, hadi bakalım, merakla bekliyoruz. Dök dök dök. İnci Sare çok zorlanıyor.
Çok zor.
Dur.
<laughs>
İnci Sare zorlanıyor. Ojelerin de çok güzel İnci Sare. <laughs> Sen sıkabildiğini sık.
Rujum da var.
Süslü kokanam. Sen sıkabildiğini sık, geri kalanları ben boşaltırım.
Olur. Ya da açık kalsın annem çünkü boşaltacak.
Tamam.
İkinci.
Ben önce tabii ki de pembelerden başladı kızcağım.
Çünkü pembeyi çok severim.
Evet, çok seviyor pembeleri.
Ay, masaya damladı.
Olsun.
O çok zor. Oh, nefes kaldım ya.
<laughs>
Bu istiyorum. Ya.
Yorma kendini. Ben devam edebilirim.
Mor. Morlara geçtik. Şuradan mı açılıyordu?
Evet.
Ah buradan. Ay, sıkıyorum. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Fiu.
Fiyu.
İyi, mor resim çizeceğim araya.
<laughs> Ay çok güzel İnci Sare renkler.
Ah.
İnci Sare yoruldu arkadaşlar. Dünya da gülüyor. Dünya. <laughs> Ben devam edeyim mi İnci Sare?
Hı hı.
Tamam. Evet şimdi ben geldim, yardımcı olayım bakalım.
Of, ellerim o kadar sıkınca acıyor ki.
Uy.
Anne bana ver.
Ay. Fıçık. Fıçık yapıyor. Ne gibi? Ayıp. Anladım ben seni, çok ayıp.
Evet.
Evet sıkalım bakalım.
Ben de şunu, şunu ben borak slime'ı en son değil mi?
Ay. Ay. En son tabii önce bir slime'ları karıştıralım.
Aa, açılmıyor.
Şu bitenleri al, tırnaklarını acıtma lütfen. Hop. Hop. Kalan pembeleri de sıkıyorum. Evet. Dünya nasıl bakıyorsun? <laughs> Dünya.
Fıçık! Fıçık! Fıçık!
Bu bitti, bu bitti. Şurada kalan yarım pembe var. Bunu sıkalım.
Sonunda mor var. Bir de yeşil.
Bakalım nasıl olacak.
Anne yeşil lütfen dökme.
Hepsini dökelim, kocaman olsun, büyük olsun bence.
Yeşil istemiyorum dedim.
Bu da tamam.
<laughs>
İstiyoruz.
İstemiyoruz.
İstiyoruz. Büyük olması için istiyoruz. Yoksa renginden ötürü değil.
Uy, sıkılmıyor.
Yorma kendini.
<laughs> Kapatalım.
Dünya iyi misin?
Uy, helal.
Dünya kraker yiyor.
Gidiyorum.
O zaman bunları al. <laughs> Bırak bırak. Ama oradan geçme yerin yok değil mi?
Çöp atayım mı?
Buradan geçebilirsin.
Evet, geçme.
Evet, yeşili döküyoruz. İnci Sare'nin istemediği yeşil.
Hayır.
Aa, yarın okulda ne vardı?
Kumbara günü.
Okuldan İnci Sare'lere kumbara verdiler.
Getirip göstereyim mi?
Tabii dünya durursa dinleyeceğiz, anlatacağız. Kumbarayı öğretmeni verdi.
Öğretmenim verdi.
O kumbaraya on on beş gün boyunca para attı İnci Sare ve biriktirdiği paralarla okulunda kitap günü olacak.
Getiriyorum.
Kitap satın alacaklar değil mi İnci Sare'ciğim?
Evet. Merhaba.
Yarın bakalım İnci Sare hangi kitabı alıp gelecek. Bunları da çöpe fırlatır mısın bizim için?
Tabii ki.
Kaç tane? Beş tane sıktık. Al bakalım.
Ya. Dört tane.
Ya ruj bulaşmış, gel. Gel.
Heh.
Tamam. Hadi onları koy gel çabuk İnci Sare.
Tamam. Ve şeyimi kumbaramı.
Hadi bakalım. Evet, renge bakın. Fıştık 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 karıştırıyoruz.
Çok güzel değil mi?
Aşkım kumbaranı sonra göster. Hadi gel yanıma, bunu yapalım.
Alacağım.
Ha, burada mı kumbara?
Heh, burada.
Dikkatli ol.
Ee, getiriyorum.
Getir bakalım.
Ev kumbara.
Ben de bu sırada bunu bir karıştırayım.
Aa, uy.
İnci Sare'nin dediği gibi yeşil biraz rengi kötüleştirdi ama <laughs> Tıraş köpüğüyle bence açarız şimdi rengini.
Ya kahverengi Tata bakın.
Oo, kumbarası.
Kameram.
Evet.
İçinde bir sürü para var.
<laughs> Onu bence kenarı koyalım. Şu ileriye zarar görmesin, slime olmasın.
Tamam.
Yarın çünkü kitap alacaksın.
Yoluna götüremem.
İnci Sarem biraz şimdi bir şampuan dök bakalım.
Ben
Aa, dök dök dök. Dök dök dök.
Aa, bu çok ağırmış. Bu düşündüğümden daha ağır.
Hop, tamam. Ne oldu Dünya?
Hepsini bitirmeye gerek yok.
Aa, dünyaya.
Ben de karıştırabilir miyim?
Tabii ki. Karıştır bakalım. Şimdi oy, <laughs> biraz krem sıkalım.
<laughs> Sıktık ya.
O şampuandı. Oy, oy.
Bebe, bebeğe sıkacağız mı?
Bebeği sıkmayalım bence. Bu yeterli. Şampuan da koyduk. Şimdi tıraş köpüğü de koyacağız çünkü. Oo, mis gibi kokuyor kokusu. Krem, şampuan.
Aa, çok güzel.
Mis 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 mis.
Ben, ben de çok güzel. Anne güzel pembe oldu.
Hmm. Evet. Dünya bak bak bak. Dünya çıldırıyor.
Renge bakın. Oo.
Şimdi tıraş köpüğümüzü sıkalım.
Çok sık, tamam mı?
Oo. Dünya bak. Oo.
<laughs> Dondurma.
Aa, sıçratacaksın.
Dondurma göster, dondurma.
Dünya. Anne karıştırsana bir.
He.
Ya iki kaşığı da koydu. He diyor bir de he. Karıştır karıştır karıştır.
Ben çok güzel pofuduk bir slime olacak.
Ve çok güzel kokuyor dünya. Dünya çıldırıyor arkadaşlar. Şu an alamadı, elleyemediği için. Ojeyi verir misin dünyaya?
Aa, anne öbürü verelim.
Al Dünyoş bak. Bu ellenecek bir şey değil ki dünyacığım.
Slime'ımız pembe olacak ya. Slime'ımız pembe olacak ya, o yüzden.
Keşke verebilsem ama maalesef Dünyoş. Karıştırıyorum.
Atma, tamam mı?
Slime haline gelsin. Oynarsın.
<gasps> Attı.
Dünya kedi gibi.
Pembeyi kullanacağız değil mi?
Her şeyi atıyor.
<gasps> Pas pembe oldu.
<laughs> Açık pembe oldu. Elleme şu an aşkım. Lütfen. İnci Sarem.
Ne güzel istedim.
Meraklı meraklı.
Anne şeyimi koymadım.
Ellerime bak. Şuraya peçete almıştım. Neyini?
Makyaj. En sevdiğim kısım.
İnci Sare'nin en sevdiği kısım. Benim hiç sevmediğim kısım. Bakalım.
Sadece bir tane. Şu üçünden birini seçeceğim.
Hadi seç bakalım. İnci Sare far da eklemek istedi slime'ı.
O dik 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 karamela sepeti terazi lastik lastik bir lastik dik dik tamam dik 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 sen dersen yazma tamam dik bu çıktı.
Bana kalsa ben böyle sade, dümdüz yaparım.
Bunu koyacağım.
Hadi bakalım.
Bunu seviyor musun?
Olur. Koy bakalım.
Seviyor musun?
Ben senin koyduğun her şeyi severim.
Seviyorsan koy. Hayır. Makyaj yaparken.
Ha, yok sevmiyorum.
Tamam.
Onu artık ben onu slime'lara ayırdım. Onlarla makyaj mı yapacağım? Oo, yakıştı.
O çok güzel değil mi?
Evet.
Güzel renkmiş.
Güzel bir pembe. Tamam. Heh. Topla bakalım.
Var da.
Var da.
Hadi İnci Sare topla onu aşkım.
Oy düştü. Tamam. Bunu da koyalım. Kürdan da koyalım yanına.
Tamam, lazım olunca kullanırız değil mi?
Bir dahaki oje videolarımızda kullanırız.
Oo, çok güzel oldu İnci Sare.
Oje diyorum. Of. Kafam karıştı.
Slime.
Slime evet.
Şimdi su, şu, <laughs> su, şu geçen videodan kalan slime jellerimizi boşaltıyorum arkadaşlar. İyice yapışsın diye.
Jel değil o.
Ne? Boraks.
Jel değil o bu arada.
Şey yazmış, slime jel yazmışlar üstüne, o yüzden. Öyle dedim yani. Dünyanın çubuk krakerini versene, ona uzanıyor.
Alıyor.
Dünya.
Ay.
Evet, bakalım nasıl olacak.
Bir yandan bunu kapattım.
Kapattın mı?
Kapatmaya çalışıyordum, kapattım. <gasps> Çok güzel oldu. Anne oje.
Hadi bakalım. Dur şu bir yapışsın.
Oje.
Aa, oje koymayalım artık çünkü yapışması lazım artık. Ee, bu sefer çok insan istediği gibi olmadı.
Çünkü sadece benim slime'ım oldu.
Ya öyle olur mu? Anne kız yaptık işte. Öbür türlü çünkü biri oluyor biri olmuyor. Üzülüyoruz. O yüzden dedik ikimiz tek bir slime yapalım.
Ağlıyoruz. <laughs> Ah ah oluyor.
Vay. Bunda ben biraz şey yaptım ama rol çaldım ama
<gasps> Ne yaptın?
<laughs> ne yaptım? Hani daha çok ben karıştırdım ettim ya, o yüzden. Şimdi bunu bir boşaltalım. İyice yoğuralım bakalım İnci Sare.
Ben yoğurmam.
Şu an evet yapış yapış çünkü. Ben yoğurayım önce.
Elleyeceğim.
Boşaltıyorum. Dünya da sinirlendi.
<laughs>
Hadi bakalım. Ay dünya.
Beyin gibi gözüküyor.
Ya.
Anne elime bak. Parmağımda.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Git.
Aa, yapıştı.
<laughs> İğrenç.
Aa. Ama yoğurunca ben oynayacağım, ben oynayacağım demek yok, tamam mı?
Hayır. Ben de oynayacağım. Sen oynamayacaksın.
Hadi bakalım.
Sen de oynayacaksın ama ben de oynayacağım. Aa!
Elim içinde kaldı. Galiba artık ben slime el olarak devam edeceğim.
<laughs>
Dünya nasıl bakıyor tiksinerek.
Ay yıkın, yıkayacağım ama nasıl?
<laughs> Bilmiyorum. Ben buraya hapsoldum İnci Sare.
Ay yıka.
Hayır, ben artık böyle yaşayacağım.
Hayır. Yıkayacaksın. <laughs>
Ne oldu Dünya? Ay çok yapışıyor.
Aa, aa, benim de parmağıma yapıştı.
Dur aşkım, birimiz sağlam kalalım.
Ay ben de kalmadım valla.
İnci Sare dur anneciğim, birimiz sağlam kalalım lütfen. Dünya sen de istiyorsun biliyorum. Dünya çıldırıyor.
No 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 no. No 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 no.
Ya. Bu sefer neyi eksik yaptık da bu kadar yapıştı acaba? Şey mi az geldi sence? Slime, boraks mı az geldi acaba?
Bence de. An ve Aa yapış yapış oldu hepimiz.
Ya da biraz böyle yoğuralım bakalım. Dünya bak. Uhu. <laughs> Şimdi ben bunu halledeyim, sen oyna, tamam mı aşkım?
Hu hu hu.
Kolumda slime kaldı. Alsana onu annem şurada. Aşkım bu mama mı sence? Şunu uzak şunu istiyor, versene annem. Çıldırdı çıldırdı. Uhu, müsaade.
Çok güzel.
Şimdi ellerimdekiler de çıksın iyice.
Rengi kadar güzel.
Çok iyi oldu değil mi aşkım, rengi falan?
Hı hı.
İyice yoğuralım.
Ay, bu sefer çok güzel oldu slime'ımız.
Bence de oynarsın bununla. Değil mi?
Evet, çok oynarım. Çok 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 oynarım. Boncuk alırsak boncuk yapalım.
Ama inşallah yapışmaz yani. Bakayım hala biraz yapışıyor. Oynayayım bunu. Sonra sana bırakayım. Sen oyna. Dur aşkım lütfen elim batmasın.
Dokunabilir miyim?
Tabii ki ama elim batar şimdi, bekle. Ya.
Anne yapayım mı?
Bekle.
Hadi bakalım.
Hemen bırakacağım annem. Bekle bir.
Aa!
Yoğuralım bakalım.
Anne aralarında pembe slime kalmış. Dokununca pembe slime geldi elime.
Aa, şeyde masada kalmış olabilir. Çıtır çıtır yapmıyor ama hala, değil mi?
Evet. Çünkü tam olmadı.
Acaba neye eksik? Boraksı mı az? Biraz yapıyor sanki. Boraksı mı az? Bak imsale. <laughs>
Aa,
Bir kere çünkü insan saçına bulaşmıştı. Kesmek zorunda kaldık. Asla çıkmıyor. Evet. Evet İnci ellerini böyle koy. Slime'la çıkar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı,
Ve bize like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.